Günaydınlar. Şu anda saat sabahın 7'si. Kardiyoya iniyorum. Kardiyoyu sitenin salonunda yapacağım. Bu aralar genellikle orada yapıyorum zaten sabahları. Yavaş yavaş iniyorum bakalım. Böyle bir salonumuz var. Ufak. İşte. Hadi bakalım standart yerimize geçelim. Yaklaşık bir saattir yürüyorum. Yürürken dizi izlemeye bayılıyorum. Hatta sadece yürürken dizi izliyorum. O yüzden bir bölüm izleyip ertesi gün o beni meraktan yürüyüşe çıkartıyor. Şimdi diğer bölümü merak ettiğim için yarın mecburum yürümeye. <laughs> Ben de böyle manyağım işte. <laughs> Aç izle değil mi? Ama işte bunun zevki ayrı. Yürürken böyle o dizinin içine giriyorsun. Adamlarla beraber savaşıyorsun filan. Böyle inanılmaz keyifli oluyor. <laughs> Bazen şeyi düşünüyorum. Şu anda bu arada izlediğim The Last Kingdom var. <sighs> Onu izliyorum. <sighs> O yüzden mesela şeyi düşünüyorum. O zamanlar adamlar mesela o kadar yıl bir deniz aşırı bir yere gidiyorlar ve günlerce kürek çekiyorlar. Yani mesela biz burada 15 dakika kürek çekiyoruz. Kesiliyoruz. Adamlar mesela tamam köleler. Belki zorla belki ölenler oluyor aralarında ama mesela o gücü ve dayanıklılığı gösteriyorlar. Bir kuru ekmeğe mesela ya da ufak bir yiyeceğe o kadar yol kat ediyorlar filan. Yani aslında insanın bu kadar yiyeceğe ihtiyacı yok mu acaba dedirtiyor gerçekten de. Yani insanlar gerçekten çok az yiyor. Ne buldularsa onu yiyorlar yani. Hani o an işte yok protein miktarıdır, yok işte karbonhidrat miktarıdır. Yani bu gibi saçma <laughs> saçma sapan şeylere çok takılmıyorlar. Çünkü adamların hayatlarında farklı farklı amaçlar var yani. Ama tabii siz yine karbonhidrat miktarınızı, işte protein miktarınızı eksik etmeyin. Özellikle sporcular. Her şeyi biliyorsunuz zaten, neyi anlatıyorum. Öyle. Çok az kaldı. Bir 3 dakika daha, 3 dakikam daha var. Ondan sonra yukarı çıkacağım. Güzel bir kahvaltı. Sonra işe. Daha doğrusu işten önce saat 12'de bir antrenman yapacağım. Normal günlük antrenmanım var. Bugün güzel bir metcon yapacağız. Ondan sonra mesai başlar. Hadi bakalım. Kahvaltıyı hazırlıyorum. Bu da bugünlük. Onları da sabahtan halletmeyi seviyorum. Burada da bugün balık yiyeceğiz. Balığımız var. Gülen kardiyoya gidecek. Kardiyoya gitmeden kahve yapmış. Ben de içiyorum. Kahvaltı öncesi. Kardiyo öncesi yapsaydık daha güzel olurdu tabii ama olsun. Kahvenin bizim için zamanı yok. Evet, el salla. Yulafımızı hazırlayalım bir yandan. Yumurtamız çıkıp pişiyor.
9, 10. 10 tane tam. Isıtmıyorum. Direkt sıcak su ve yulaf. Son halini göstereceğim. Böyle çok inanılmaz güzel oluyor. Yemesi de çok keyifli. Bu benim bütün gün tatlı ihtiyacımı da karşılıyor. 30 gram yaklaşık yulaf fıstık ezmesi. 30 gram bile olmuyor. O da geçen tarttık. Daha fazlası yapıyor. Bir çataldan daha fazlası 30 gram. Ama ben 30 gram işte koyuyorum. Fazla fazla hesaplıyorum işte. Bu da keçi boynuzu pekmezi. Azıcık tatlandırsın diye şöyle damlatıyorum üzerine. Çok değil. Son halini göstereceğim şimdi size. Normalde muz yok ama bugün canım çok muz çekti. İnanılmaz muz çekti. Muz da doğrayacağım üzerine. Karbonhidrat miktarımız bu kadar ama şu kadar bir muz ekleyeceğim. Küçük. İşte. Evet. Ve bu kadar. Egzantrik bir çekiş. Yumurtalar pişiyor. Evet, bu kadar. Evet. Şimdi ikinci antrenmana gidiyoruz. Saat şu anda 11.30. Normalde 12 gibi yapmayı planlıyorum. İşte anca giderim. Yaparız işte. Kahvaltıdan sonra biraz dinlendim aslında. Normalde işim varsa işlerimi yapıyorum. Yoksa azıcık biraz işte kestiriyorum filan. Şimdi gidiyoruz bakalım. Spor salonum çok yakın. Mesela şu anda geldik. O yüzden yürüyerek gidiyorum. <laughs> Bayağı yakın yani. İşte burası. Victory Gym. Aynı zamanda burada çalışıyorum. Evet, bugün 40 dakikalık bir EMOM yapacağız. İlk dakika 40 saniye kadar kürek var. Arkasından 6 tane power snatch var. Hemen arkasından 40 saniye tekrar kürek var. Ve onun arkasından da 2 tane legless halatımız var. Tırmanacağız. 40 dakika boyunca bunu döneceğiz ve antrenmanımız bitecek. Şimdi güzel bir ısınalım. Hadi bakalım. Dünden kalan yorgunluklar var biraz omuzumda falan. Dün 2 tane grup dersi, arkasından kendi antrenmanımı yaptım. O yüzden biraz zorlanıyorum. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Sana burada magnezyum getirdim.
Bütün ağırlıklar bitmiş. Metconlar kalmış sadece. Pazar günü bir belki 10 kilometre bir koşum var. Başka bir şey kalmadı yani. Kafamız rahat. Bu hafta çok güzel geçti. Bu hafta 110'u gördük ya. Kafam çok rahat. <laughs> Şimdi haftaya 110'u tekrar görürsek Deload'a güzel gireceğiz. Ondan sonraki hafta deload yapacağım. Bir hafta da rutin gideceğiz. Sonra tekrar yüklemeye devam. 3+1 yapıyorum yani 3 hafta yüklüyorum. Bir hafta boşaltıyoruz. Daha 10 dakika yeni bitti. Bu geçen senenin atlet programı. Atlet training programı. Murat Hoca'ya buradan selamlar. Bu çok iyi program. Daha 20 dakika var.
Bu arada unbroken olması şart değil. Ben tükenene kadar böyle gideyim. Sonra teker teker yaparız. Normalde yapmam. Bugün ilk defa pro workout içtim. Çok bozdu. Alışık değilim. Deneyim dedim ama yok. Bana göre değil. Kahve en iyisi. Finish. Evet. Evet arkadaşlar. Kirlenmek güzeldir. Uf. Fena oldum ama. Pro workout içmeseydim daha iyi hissederdim. Pro workout içtiğim için midem yanma var. Ondan böyle zorlanıyorum. Bilirsiniz. Alışık olmayan vücutlar çok fark ediyor. Ben genelde kahve içerim. İki tane içerim. Ama pro workout bana hiç yaramadı bu zamana kadar. Bir arkadaşım verdi. Hani al hoca bak dene, güzel bir diye. Biliyordum yapacağını da. Çok övdü. Dedim deneyim. Yüksek bir ihtimal alışık olmadığımdandır. Çünkü marka çok iyi, kaliteli marka. Evet.
Soğuyalım bakalım, sonra eve gidelim. Güzel bir yemek, bir duş. Ondan sonra mesaiye başlayacağız. Genel anlamda iyiyiz ha.
Antrenmandan geldik şimdi. Öğünümüzü yiyoruz. Bugün pilav balık var. 500 gram uskumru. Geçenlerde indirime girmiş 100 lira. Mükemmel bir şey. Protein oranı yüksek. Yağ oranı birazcık yüksek ama diğer tarafların hiçbirinde yağ kullanmazsan dengeler. Problem yok. Ve çok besleyici. Bunu saat 6'da yiyeceğim. Bunu da saat 9'da içeceğim.
Mesaiye gidiliyor.
Evet, şimdi eve geldim. Daha yeni. Saat şu anda 11.30-12'ye doğru geliyor. Hemen hazırlanacağız hızlı bir şekilde. Ondan sonra da direkt yatış. Çünkü yarın sabahçıyım. Yarın sabah saat yine 6'da kalkacağım. 7'de dükkanı açacağız. Saat 4'e kadar yine yardırmaya devam. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.